Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Yalıya taşınan Yıldız bu kararından geri mi dönecek? Ender ve Kaya boşanacak mı? Şahika Kerim'i elde edebilecek mi? Merak ettiğiniz tüm bu soruların cevabı videomuzda. Sizler de entrika nedir, kadın gücü nedir diye merak ediyorsanız bu diziyi takip etmeye devam edin. Güçlü kadınların hikayesini anlatan Yasak Elma'da hırs da güç de bitmek bilmiyor. Ender'in Kaya'ya söylediği yalanın ortaya çıkması Şahika'nın ekmeğine yağ sürmüştü. Şahika, Kaya ve Ender'i ayırmak için planına Yiğit'i de alet eder. Yiğit'in de annesine tavır alması Ender'i yıkar. Ender çocuklarını alet ettiği bu hatanın özrünü de açıklamasını da kimseye yapamaz. Çünkü gerçekten yapmaması gereken büyük bir hata yaptığının farkındadır. Bu olay Ender'in tüm aile birliğini kökünden sarsacaktır. Yıldız'ın yalıya taşındığı gece Halit'in Kerim'i çağırmasıysa Halit ve Yıldız'ın arasında gerginliğe sebep olur. Her ne kadar Yıldız Halit'i kabul etmiş olsa da Halit bu davetle Kerim'e gözdağı vermeyi ihmal etmez. Yıldız'ı yalıda gören Kerim'se yıkılır. İşte o an Yıldız Halit'e evet dediğine bin kere pişman olacaktır. Yıldız'ın yalıya taşınmasını fırsat bilen Şahika, Kerim'i elde etmek için yeni hamleler yapacak ve yaşanmayan bir ilişkiyi yaşanmış gibi göstererek Yıldız'ın gözüne sokmayı ihmal etmeyecek. Şahika sınırlarını zorlayarak her tarafa kötülük fışkırtmaya devam ediyor. Son bölümde yaşanan olaylardan sonra sezon başında yayınlanan hapishane sahnelerini ve Ender'le Yıldız'ın Şahika'ya saldırmasının sebebini daha iyi anlamaya başlıyoruz. Ve sezon sonunda Şahika'nın yaptığı kötülüklerin cezasını çekeceğini de görmüş oluyoruz. Bizlerden şimdilik bu kadar. Yasak Elma ile ilgili tüm gelişmeleri kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.